altmış saniyede olimpiyatlarda bugün. Yaş sadece bir sayı. İsveçli atıcı Oscar Swahn ilk olimpiyatına katıldığında altmış yaşındaydı. Londra bin dokuz yüz sekiz oyunlarındaki Running Deer Shots yani kaçan ya da koşan geyik atışı branşında iki altın ve bir bronz kazanarak olimpiyat kariyerine geç ama hızlı bir giriş yapmıştı. Branşın adı geyik vuruşu olsa da hiçbir canlı zarar görmüyor, canlı bir geyik yerine geyik silüetinde hareket eden bir hedef tahtası kullanılıyordu. Swahn madalyaların peşini bırakmamakta kararlıydı. dört yıl sonra altmış dört yaşında kendi evinde yapılan Stockholm bin dokuz yüz on iki olimpiyatlarında bir altın bir de bronz kazanarak başarısını pekiştirdi. Ancak halen geçerli olan tüm zamanların en yaşlı olimpiyat sporcusu unvanını kazanması bin dokuz yüz yirmide yapılan Anvers oyunlarına katılmasıyla oldu. yetmiş iki yaşında atıcılıkta gümüş kazanan sporcu olimpiyat tarihinin eşsiz bir figürü haline gelmişti. seksen yaşında hayatını kaybeden Swahn'ın başarıları sporda mükemmelliğe ulaşmanın yaşla bir ilgisi olmadığını göstermeye hala devam ediyor.